Bahçemde çalışırken düşmeye başladım. Bu düşmeler fazlalaşınca kendimden korktum. Hele bir arkadaşım, abi niye sen e, seke seke yürüyorsun deyince daha çok korktum. Bir an evvel hastanelere gittik. Birkaç hastane gezdikten sonra teşhis kondu. A L S hastasısın dediler. A L S kelimesini ilk defa orada doktordan duymuştum. Çaresi olmayan bir hastalık. Dünya daha tedavisini bulamamış. Araştırma halindeymiş. Bana hastaneden bir tek ilaç verdiler. O da elimde duruyor. Neymiş ismi? Rilutek. Bunu içeceksin dediler. Eklediler. Bu tedaviye yönelik değil ama geciktirmeyle ilgili dediler. Başka çaremiz olmadığı için bunu içmeye başladık. Oysa kısa bir araştırmadan sonra baktık ki bizim gibi bir sürü insan A L S hastası olmuş. Bunlar başka ilaçlar da kullanıyorlar. Ama sağdan soldan duyuyorlar. Diğer devletlere danışıyorlar. Oralardaki merkezleri araştırıyorlar. Hatta komşumuz Yunanistan'da da varmış. Ee, çeşitli tedavi şekilleri de varmış. Araştırmalar bunu gösteriyor. Ülkemize baktık. Bu güzel ülkemiz bir tane araştırma merkezi koymamış. Halbuki araştırma merkezimiz olmuş olsaydı bilgi birikimler orada birikecekti. Biz de oradan yararlanacaktık. Ama böyle bir birikim yerimiz yok. Merkezimiz yok. Merkezimizin olmasını istiyoruz. Biz ülkesini seven, vatanını seven A L S hastaları olarak ve diğer arkadaşlarım adına da ülkemizde bir araştırma merkezinin kurulmasını ve orada biriken bilgilerden yararlanmamızı istiyoruz. Lütfen yetkililer, devletimiz bizimle ilgilensin. Biz de bu vatanın birer evlatlarıyız. Vergisini ödeyen, şerefiyle, haysiyetiyle yaşayan hastalarız. Lütfen bizimle ilgilenin. En yakın komşumuzda bile merkez var. Bizde niye olmasın? Biz de insanız. Biz de yaşamak istiyoruz. Teşekkür ederim.